Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kimyasal tepkimelerde enerji konusunu inceleyeceğiz. Kimyasal tepkimelerde alınan veya verilen enerji potansiyel enerji türündendir. Bir sistemin toplam enerjisi kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Entalpi veya ısı kapsamı olarak da adlandırılır. Büyük H harfi ile gösterilir. Entalpi hal fonksiyonudur. Ne demektir hal fonksiyonu? Değeri doğrudan ölçülemez. Yani son durumla ilk durum arasındaki fark incelenir arkadaşlar. Bir kimyasal tepkime sabit basınç altında gerçekleşirken alınan veya verilen ısı miktarına tepkime ısısı ya da tepkime entalpisi denir. Delta H ile gösterilir. H ısı kapsamı, entalpi veya enerji olarak adlandırılır. Delta da arkadaşlar değişim, fark olarak adlandırılır. İşlem sorularında kullanacağımız bağıntı delta H eşittir ürünlerin enerjileri toplamından girenlerin enerjileri toplamı çıkarılarak bulunur. Entalpinin birimi kilojül veya kilojül bölü mol olarak alınır. Bir mol maddenin değişime uğradığı fiziksel veya kimyasal olaylardaki ısı değişimine molar entalpi denir. Burada molar kelimesine dikkat ediyoruz. Bunu gördüğümüzde aklımıza şu gelecek. Bu 1 mol madde için geçerlidir arkadaşlar. Tepkimeler ısı alışverişlerine göre sınıflandırılır. Bunlardan birincisi endotermik tepkimeler, ikincisi egzotermik tepkimelerdir. Endotermik tepkime arkadaşlar ısı alarak gerçekleşen tepkimelerdir. Isı girenler tarafındadır. Delta H büyük sıfırdır. Şimdi karşımıza çıkacak endotermik tepkimeleri inceleyelim. Isı girenler tarafında olmalı dedik. Burada rastgele bir sayı verdim arkadaşlar. X maddesi Y ve Z'ye ayrışırken, ki bu bir analiz tepkimesidir, o zaman 20 kilojül ısı alması gerekiyormuş. Veya sayı olarak değil de kelime olarak da ısı yazılabilir. Nereye? Girenler tarafına. Veya X'ten Y artı Z oluşurken delta H büyüktür 0 olarak yazılabilir. Bu 20 kilojülü peki delta H olarak nasıl ifade edeceğiz? Delta H eşittir artı 20 kilojül olarak yazacağız. Büyük sıfır demiştik ya, o zaman işaretimiz pozitif olacaktır. Bir de endotermik tepkimelerin arkadaşlar grafikleri vardır.
Girenler enerji alarak arkadaşlar ayrıştıkları zaman veya tepkime gerçekleştirdikleri zaman yavaş yavaş bunların enerjileri yani entalpileri artacaktır. Ve sonunda ne olacaktır? Ürünleri oluşturacaktır. Girenlere reaktif adını veriyorduk hatırlarsanız. Burası da ürünlerin enerjisi olsun. Şimdi ürünlerin enerjisi burada, girenlerin enerjisi burada. Demek ki endotermik tepkimelerde ürünlerin enerjileri girenlerin enerjilerinden fazladır. Bunu denklem üzerinde de görebiliriz. Ürünlerin enerjileri arkadaşlar girenlerin enerjilerinden 20 kilojül daha fazlaymış. Reaksiyon okunu eşitlik olarak düşünüyorsunuz. Ürünlerin enerjileri eşittir. Girenlerin enerjileri artı 20. Ürünlerin enerjisi girenlerin enerjilerinden fazladır. Aradaki farka arkadaşlar, aradaki farka delta H diyeceğiz. Ürünlerin enerjilerinden girenlerin enerjilerini çıkararak delta H'ı bulacağız. Düşük sıcaklıkta düşük enerjili olan girenler, yüksek sıcaklıkta ise yüksek enerji olan ürünler daha kararlıdır. Şimdi grafiğin kendisi arkadaşlar hangi grafik verilirse verilsin aksi söylenmedikçe düşük sıcaklıkta gerçekleşmiştir. Yani düşük sıcaklıkta bakın kimin enerjisi düşüktür? Reaktiflerin değil mi? O zaman düşük sıcaklıkta düşük enerji olan reaktifler daha kararlıdır diyoruz. Bir daha söylüyorum. Grafikler veya denklemler aksi belirtilmedikçe düşük sıcaklıkta gerçekleşen durumları ifade eder. O zaman grafiğe bakıyorum. Enerjisi düşük olan reaktiflerdir, yani girenlerdir. O zaman düşük sıcaklıkta daha kararlıdır diyoruz. Endotermik olaylar kendiliğinden gerçekleşmezler. Başladıktan sonra genellikle kendiliğinden devam etmezler. Devamlılığı için bu tepkimelerin arkadaşlar sürekli ısı almaları gerekir. Kendiliğinden başlamaz, kendiliğinden devam etmez. Endotermik olaylara örnekler arkadaşlar. Hal değişim olaylarından erime, buharlaşma, süblimleşme endotermiktir. Isı alarak gerçekleşir. Mesela H2O katı arkadaşlar, H2O sıvıya dönerken ne olması lazım? Dışarıdan ısı alması gerekir. Veya iyot katısı diyelim.
Süblimleşen bir maddedir biliyorsunuz. İyot gazına dönüşsün. Ne yapması lazım bu dönüşüm için? Dışarıdan ısı alması gerekir. Isı girenler tarafındadır. Genellikle katıların ve sıvıların suda çözünmeleri endotermiktir. Mesela sodyum klorür tuzu arkadaşlar. Katı tuzdur. Suyun içerisine attığımız zaman sodyum ve klor iyonlarına ayrışacaktır çözünme esnasında. Genellikle şuralarda suda veya AQ harfleriyle sembolize edilen sulu çözelti ifadesini görebiliriz. Bu çözünmenin olabilmesi için dışarıdan ısı alması gerekir. Ayrışma analiz tepkimeleri endotermiktir. Mesela kalsiyum karbonat arkadaşlar kireç taşıdır değil mi? Isı aldığı zaman kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüşür. Bağ kırılması olayları endotermiktir. Mesela hidrojen molekülü arkadaşlar hidrojen atomlarına şu şekilde ayrışsın. Bunun için ne yapması lazım? Dışarıdan ısı alması gerekiyor. Radikal olarak da ifade ediliyor bunlar arkadaşlar. Gaz halindeki nötr atomdan elektron koparılması ki biz buna iyonlaşma enerjisi demiştik atom periyodik cetvel konusunda endotermiktir. X gaz fazında nötr bir atom üzerinde artı eksi yükü yok. Isı verildiğinde arkadaşlar X elementi ısı aldığında ne yapacaktır? Bir elektronu biz koparabiliriz. Dışarıya elektron verecektir. Demek ki elektron veriyorsa karşılığında ısı alması gerekiyor. Endotermiktir. Yanma olaylarından sadece azot gazının yanması endotermiktir. Bunu kesinlikle aklımızda tutacağız arkadaşlar. Azot gazı oksijen gazıyla tepkimeye girdiğinde diyelim ki diazot monoksit gazını oluştursun. Şuraya 1/2 diyelim ki denklem denkleşsin. Nedir bu? Endotermiktir. Bu yanma olayı dışında, azot gazının yanması dışındaki bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir arkadaşlar. Egzotermik tepkimelere bakalım şimdi de. Egzotermik tepkimeler ısı vererek gerçekleşen tepkimelerdir. Isı ürünler tarafına yazılır. Delta H küçük sıfırdır. Egzotermik tepkime örneklerine bakalım. A artı B'den C oluşsun. Bakın 50 kilojül ısı açığa çıkmış. Isı açığa çıkmışsa nedir bu? Egzotermiktir. Veya 50 kilojül yani sayı yerine kelime olarak da ısı yazılabilir.
Veya bunların yerine denklem verilir, delta H küçük 0 denir. Yine egzotermik olduğunu anlayacağız. Veya şuradaki 50'yi buraya yazabiliriz delta H'a. Ama ısı açığa çıktığı için işaretimiz ne olacaktı? Sıfırdan küçük olduğu için eksi olacaktı. Şuradaki artıya kanmıyorsunuz arkadaşlar. Isı açığa çıktıysa delta H cinsinden yazdığımızda eksi 50 olur. Bunun grafiğine bakalım. Şimdi şuraya baktığımız zaman aslında A artı B'nin enerjisi C'den fazladır, 50 fazladır arkadaşlar. Girenlerin enerjisi ürünlerden 50 fazladır. O zaman girenlerin enerjisi daha yüksekse daha yüksekten, girenler de daha aşağıda olacaktır enerjisi az olduğu için. Şu aradaki fark arkadaşlar delta H olarak ifade edilir. Neydi burası? Girenlerin enerjisiydi. Şurası ise ürünlerin enerjisidir. Aradaki fark delta H'tı. Şimdi kimin enerjisi daha düşüktür? Ürünlerin değil mi? Ürünün enerjisi daha küçük ise, daha düşük ise arkadaşlar düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Yüksek sıcaklıkta ise girenler daha kararlı diyecektik. Egzotermik tepkimelerde entalpi yani ısı kapsamı yani enerji zamanla azalır. Görüyorsunuz. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Düşük sıcaklıkta düşük enerjili olan ürünler, yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili olan girenler daha kararlıdır. Ki az önce yine söylemiştik, ürünün enerjisi daha az ise düşük sıcaklıkta ürün daha kararlıdır diye söylüyoruz. Şimdi egzotermik tepkime örneklerine bakalım arkadaşlar. Hal değişimi olaylarından donma, yoğuşma, kırağılaşma egzotermiktir. Mesela H2O gazı arkadaşlar H2O sıvısına dönüşsün. Bu bir yoğuşmadır değil mi? Gazın enerjisi sıvıdan fazladır. O zaman bu dönüşüm sırasında fazla olan enerjiyi ne yapacaktır? Dışarıya verecektir. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Mesela gazozları düşünebilirsiniz veya gazlı içecekleri. Karbondioksit gazı arkadaşlar su içerisinde çözünürken ki karbonik asit meydana gelecektir. Suda diyoruz. Bu sırada ısı açığa çıkacaktır. Gazların suda çözünmeleri sırasında dışarıya enerji verilir. Egzotermiktir.
Genellikle sentez tepkimeleri egzotermiktir. Mesela azot gazıyla hidrojen gazı birleşip amonyağı oluştursunlar arkadaşlar. Bu sırada dışarıya diyelim ki 22 kilokalori ısı versinler. Şimdi bu ısı açığa çıktı. Peki biz bunu delta H'ını nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Şimdi egzotermik bir tepkime olduğuna göre delta H'ın işareti ne olacaktır? Eksi olacaktır. Açığa 22 ısı açığa çıktı diyoruz. Kilokalori cinsinden. Azot gazının yanması hariç tüm yanma tepkimeleri egzotermiktir. Az önce de azot gazına örnek vermiştik. Mesela karbon arkadaşlar oksijenle karbondioksiti oluştursun, ısı açığa çıkar. Veya organik bileşiklerin yanmasında mesela CH4'ün ki grizu patlaması olarak da adlandırılır bu metan gazının yanması, karbondioksit ve su oluşsun, ısı açığa çıkar. Nötralleşme asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Mesela hidrojen klorürle sodyum hidroksit tepkimeye girdiğinde hidrojenle hidroksit suyu oluşturacak. Geriye kalan katyon ve anyon ise tuzu oluşturacaktır. Sodyum klorür artı su ısı açığa çıkacaktır. Kimyasal bağ oluşumu egzotermiktir arkadaşlar. Mesela flor bir araya geldi mi flor molekülünü oluşturacaklar. Bunları bağlayan bir bağ oluştuğu için ısı açığa çıkacaktır. Bazı atomların elektron ilgileri egzotermiktir. Ki istisnalarımız da vardır. Yeri geldiğinde bahsedeceğiz. Mesela klor arkadaşlar, klor dışarıdan elektron aldı ve klor eksi anyon haline geldi. Bu sırada ne yapacaktır? Aldığı elektron karşılığında dışarıya ısı verecektir. Endotermik ve egzotermik tepkimelerden bahsettik arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde oluşum entalpisi veya entalpi çeşitlerinden bahsedeceğiz. Entalpi hesaplamasından bahsedeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.